İskenderun Gençlik İlçe Spor Müdürlüğü özel çocukları yüzme eğitimiyle onları yüzmeyi öğretirken sosyalleşmelerini de sağlıyor.
Evet. Evet. Uçur buradan. Öbür elini de. Öbür elini de. Evet. Güzel. Hadi evet. Bacaklarımızı sallayalım. Aferin sana. Küçük hızlı. Aferin sana. Evet. Karşıya doğru bakacağız nefes alırken. Evet. Al nefesini. Aferin. Hızlı vur bacaklarını. Hızlı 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 hızlı. Evet. Evet. Aferin Arda. Evet.
İskenderun Gençlik İlçe Spor Müdürlüğü Proje Sorumlusu Elif Uğur şunları söyledi.
İskenderun Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü olarak e, yüzme havuz, havuzumuzda e, yaz dönemi başından beri kurslarımız ücretsiz olarak devam etmekte. Biz bu kurslarımızın içerisinde, gruplarımızın içerisinde e, özel çocuklarımızla da ilgileniyoruz. Bu özel çocuklarımızla da gerek e, diğer çocuklarımızla birlikte olacak şekilde, kaynaştıracak şekilde grupların içine dahil ediyoruz. Gerekse, gerekirse de e, antrenörlerimiz eşliğinde onların e, yönlendirmesiyle onlarla özel olarak ayrı antrenmanlar yapıyoruz. Bizim için mutluluk verici olan şey şu, e, bu özel çocuklarımızın e, havuz ortamında gerçekten çok mutlu olduklarını görüyoruz, çok ilerlediklerini görüyoruz, sosyalleştiklerini görüyoruz, öğrendiklerini görüyoruz, yol kat ettiklerini görüyoruz. Zaten bunlar bizim için inanılmaz şeyler, çok mutlu edici gerçekten. E, bizim amacımız bu çocuklarımıza sadece yaz periyodunda değil, bundan sonrasında da e, yıl boyunca çocuklarımızla bu eğitimlere devam edip çocuklarımızı bir yerlere getirmek, bu konuda ilerletmek, E, gerek e, ileride müsabakalara dahil etmek hem çocukların e, zihin sağlıkları için çok önemli hem de beden sağlıkları için çok önemli. E, çok e, açık olarak görüyoruz ki, izliyoruz ki burada çocukların bu faaliyetlerde bulunması, sporun içinde olması gerçekten bu çocuklarımızı çok olumlu etkiliyor. Mümkün olduğunca bu faaliyetleri artırmak bizim kurum olarak hedefimiz. Kesinlikle e, spor faaliyetlerinin çocukların üzerinde terapi etkisi yarattığını yüzde yüz söyleyebilirim. Ee, çok ciddi bir felaketten çıktık. Ee, küçük büyük hepimiz bunu yaşadık. Ama tabii ki çocuklarımız, gözümüzün nuru, gözümüzün bebeği çocuklarımız, gençlerimiz çok fazla etkilendiler. Ee, bizler onları e, bu olumsuz etkilenmişlikten çekip, kurtarıp biraz daha olumluya doğru sevk etmek üzere bu spor faaliyetlerini sürdürüyoruz. Özellikle e, spor faaliyetlerinin, tüm branşlardaki spor faaliyetlerimizin buna etkisi ve katkısı çok büyük, bunu söyleyebilirim. Yüzme havuzunun da aynı şekilde çocuklar üzerindeki etkisi gerçekten çok büyük psikolojik olarak.
Karşıya doğru bakacağız nefes alırken. Evet. Al nefesini. Aferin. Hızlı vur bacaklarını. Hızlı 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 hızlı.